Oğlum.
Abimin söyledikleri doğru mu baba? Yani sen o kadınla. Ya aklım almıyor baba. Nasıl böyle bir şey bizden gizlersin? Hadi gizledin. Sen o kadını annemle nasıl aynı masaya oturtursun ya? Herkesten beklerdim ama senden asla. Okula başladığım ilk gün annem bizi hazırlamış. Ben heyecanlıyım çok. Korkuyorum da. Yeni arkadaşlar, yeni bir hayat. Ama en çok sen yanımda olmayacağın için korkuyorum. Sonra sen geldin yanıma. Buradaydık. Geçtin karşıma, aslan oğlum dedin. Hak yeme. Her ne olursa olsun saygılı ol. Herkese karşı hoşgörülü ol dedin. Ama en önemlisi dürüst olacaksın. Sonu acı da olsa dürüst olacaksın dedin.
Nereye oğlum?
Bırak abi ya.
Selçuk. Selçuk'a biraz zaman ver baba.
Haklısınız. Sen de o da. Hepiniz haklısınız. Ben hata yaptım. Ne olursa olsun size karşı dürüst olmalıydım. Düşündüm. Konuşayım dedim ama sonra dedim ki Ziya, söyleme şimdi, ailenin huzurunu kaçırma. Sonra bak ne oldu. Bir tek yanlış yüzünden bütün doğruları ailenin gözünde sildim.
İlk duyduğumda ben de sana çok kızdım. Annemi düşündüm. Bize söylediklerini düşündüm. Hala da kırgınım. Geçmiş bitmiş bir şey. Ne bizim sana ne senin kendine bu kadar yüklenmenin bir manası yok artık. Bundan sonrasına bakacağız. Hele birileri bizimle uğraşırken biz birbirimize kenetlenmek zorundayız baba. Elimizde sadece gelecek var. Bundan sonrası var. O yüzden bu konuyu kapatalım ve bir daha hiç açmayalım.
Bak ben sana söyleyeyim. Bu Mehmet Efendi'nin gittiği yol yol değil ha. Kendi sınırlarını zorluyor. Ya sen kimsin ki gidip polisin yapacağı işin peşine düşmüşsün? Sen önce dön o babana iki kelam et, babana.
Ay yok polismiş, yok Mehmet'miş, vallahi umrum değil. Ne halleri varsa görsünler. Kim yaptıysa bir an önce bulunsun. Onlar da kurtulsun, biz de kurtulalım.
Sana ne Firdevs? Sana ne? Ya bize ne?
Ya bizim derdimiz kendimize yetiyor. Bir de bununla mı uğraşalım? Yok eniştem getirir eski yavuklusunu masaya oturtur. Yok Mehmet Efendi babasına iki kelam etmez ama ondan sonra delikanlı kesilir. Gider bir tane garibanın peşinden koşar.
Bana bak. Gözünü seveyim sen bulaşma Nevzat bu işe ha. Bırak ne halleri varsa görsünler. Bizim derdimiz başımızdan aşkın. Bak Hatice'ye. Daha dün evleneceğim bu adamla diyordu. Bugün ölürüm de evlenmem diyor.
Ya sus kadın. Sus kadın sus. Ya şimdi bizim her şeyimiz bitti. Hatice'nin evliliği mi kaldı?
E ne diyeceğiz millete Nevzat?
Vazgeçtik de Firdevs. Vazgeçtik de. La havle ve la ya.
Ay ben ne dedim şimdi?
Keti.
Efendim Alanur Hanım.
İçecek bir şeyler getir bana, başım çatlıyor.
Bitki çay yapayım mı size? Melisa, papatya, ne istersiniz?
Ay Allah aşkına ruhu geçmiş insan muamelesi yapma bana. Her zamankinden getir işte.
Tamam.
Büyük kalktı üstümüzden be abla. Yani evet, durumumuz kötü. Olaylar üstüne olaylar. Ama büyük bir gizem çözülmüş oldu.
Doğru diyorsun vallahi. Yani kim derdi ki Ziya Bey'le Alanur Hanım uzun zaman önce. Vay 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 vay.
Şimdi Dedektif Fatoş'un çözmesi gereken çok daha büyük bir olay. Çok daha karmaşık bir olay daha var abla.
Kız bana bak, bardaklara dikkat et ha.
Bu evde hisleri en kuvvetli, yaşanan bütün olayları detaylarıyla takip eden biri olarak söylemeliyim ki sen de şüpheliler arasındasın.
Nasıl?
Şöyle ki deneyimlerime ve izlediğim aşırı gergin yabancı dizilere dayanarak söylemeliyim ki Hatice olamaz. Çok göze parmak. Aşırı beklendik bir hareket. O değildir.
Mina desen fasulyeden bir insan.
Ee,
Suçlu hep kimdir abla?
kimdir Fatoş?
En beklenmedik karakter. Yani bahçıvan.
Çok şükür ki bizim bahçıvanımız yok.
Evet yok. Ama biz varız. Ve benim olmadığım apaçık ortada olduğuna göre aklına bir isim geliyor mu? Sen!
Allah canını almasın be. Ay Allah'ım ya.
Çözeceğim bu işi abla. Yemin ettim, andım oldu çözeceğim ben bu işi.
Hadi hayırlısı.
Korktun ha.